Rize-Artvin Havalimanı inşaatı tüm hızıyla sürüyor. Çay bardağı şeklindeki hava kontrol kulesiyle de dikkat çeken havalimanında uçuşların yaz sezonu öncesi başlaması hedefi var. Havalimanındaki son durumu Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaşak aktaracak şimdi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca bin hektarlık alan üzerine projelendirilen ve Türkiye'nin deniz dolgusu üzerine inşa edilen ikinci havalimanı olma özelliğine sahip Rize Artvin Havalimanı'nda çalışmalar devam ediyor. Deniz dolgusunda yüzde doksan dokuz tamamlanma sağlandı. Bir taraftan da bina inşaatları devam ediyor. Binalarda da büyük oranda e, tamamlanma gerçekleşmiş durumda. Bununla beraber de tabii ki bina içlerinde kurulum çalışmaları devam ediyor. Terminal binalarıyla beraber havaalanındaki simge binalardan biri de hemen arkamda görmüş olduğunuz kule binası. Kule binası Rize'yi temsil edecek şekilde çay bardağı formunda yapılacak ve şu anda da gördüğünüz gibi çay bardağı görünümünü almış durumda. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yaz sezonu başlamadan Rize Artvin Havalimanı'nın devreye alınacağını söyledi. Havaalanı içerisindeki bütün binalar neredeyse tamamlanma aşamasına geldi. Şu anda binalarda ince işçilikler devam ediyor. Biz terminal binasının bulunduğu noktadayız. Giden yolcu kısmındayız. Buradan giriş yapan yolcu check-in işlemlerini işte bu alanda gerçekleştirecek. Rize mimarisinden dokunuşları görüyorsunuz. Binalar zaten Rize mimarisiyle yapıldı. Havaalanı içerisinde V I P terminali ile terminal binası, güç merkezi binası, teknik blok, çay bardağı şeklindeki kule, devlet hava meydanları işletmesi, yangın ve kurtarma istasyonu, ısı merkezi ile su deposu binaları, apron, giriş kontrol binası gibi yaşam alanlarının bulunduğu kırk altı bin metrekarelik alanda üst yapı çalışmaları devam ediyor. Rize Artvin Havalimanı'na yılda bir milyon yolcunun gelmesi hedefleniyor. İşte bu noktadan bagaj işlemlerini gerçekleştirecek yolcular bagajlarını alacaklar. Bu alanda yer kaplama işlemleri tamamlandı. Bagaj bantlarında da kurulum büyük oranda gerçekleştirildi. Diğer alandaysa çalışmalar devam ediyor. Yaz sezonu başlamadan Rize Artvin Havalimanı'nın hizmete girmesi hedefleniyor diyerek sözü yeniden size bırakalım.